Gördüğünüz gibi polis benim elimde. Hepsi bana çalışıyor. Düşünün bir polise bile kaçsanız benden kurtuluş yok. Biz korktuk sadece. Çok korktuk. Biz sadece her şeyi unutup gitmek istedik. Fikirlerini merak ettiğimde sorarım. Ama Karin farklı. Karin'in her şeyi unutup gidebilmesi için beynini burada bırakması şart. Ee? Anlatın bakalım neden kaçıyordunuz? Sadece benden mi? Yoksa başka bir şey de mi var? E ama böyle saatlerce bekleyemem. Siz beni anlamadınız. Yapma. <laughs> Yapma. Yedek kıyafetin var mı? Hı? Malum. Biraz sonra kocam bulaşacak üstüne. Söyle! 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 Söyle. Şimdi heyecanlı olmaya başladı işte. Hadi. Hadi! İndir şunu. İndir bakalım. Önce malı görelim. Geldiler. Hmm. O gece ne oldu sordular. Kim olduğunu da biliyorsun sanırım. Karın. Karın geldi. Yanında da birisi var. Bir adam. Kemal. <laughs> ne zaman geldiler? Sen gelmeden önce. Aynı gün geldiniz. Nasıl bulmuşlar seni? <laughs> Neredesin? Adamlarla işimizi hallettim efendim. Bir sorun çıkmadı. Ya ben de evdeyim şimdi. Üstümü değişmem gerekti de. Söylediğim yere götürün. İyi mi? İyi kızım iyi. Uyuyor şimdi. Ben bu aileyi ne kadar toparlamaya çalışsam da... ...bir soy dereliğe açık veriyor biri. Emir hepimiz çok gerginiz lütfen. Ben bile gerginim. Haklısınız sizi düşünemiyorum. Ama hepsi çözülür. Hı yaşam mücadelesi veren insanlar gibi görünmemesi hiç hoşuma gitmiyor. Ozan, Ozan çok korkuttun bizi. Haylaz seni. Zeynep. Zeynep mutlaka geri dönecek. İnan bana. Gittin yani. Zeynep gitti. Korkuttuk kızı. Gururunu kırdı. Yazık ona. Gelecek. Göreceksin. Çok eminsin karıcığım. Çünkü ben Kemal'i aradım. Kardeşini getirmesini söyledim. Sen de mi pürüz? Abi getirecek Zeynep'i. kendin. Yani, ben çok geçmiş olsun. Efendim siz nasılsınız? Sizi merak ettim aslında. Ne olsun Tufan? Yuvarlanıyoruz işte. Madem beni bu kadar merak ediyorsun, her gün bir rapor geçerim sana ruh halimle, icraatlarımla ilgili. Kendini arkadaşım sanıyorsun ne de olsa. Müsaadenle ben sorularıma geçeyim ben. Araba ne oldu? Araç sanayiye parçalanmaya gitti bile. Bir sorun yok. Merak etmeyin. Şimdi de Karen'le kocasını götürdükleri yeri öğrenip oraya gideceğim efendim. Gerek yok. Anlamadım efendim. Gerek yok dedim. Karen'le kocasını götürüldükleri yeri bilmene gerek yok. Sen gez Tufan. Git biraz yemek ye Dolaş. İzinlisin. Neredesin? Adamlarla işimizi hallettim efendim. Bir sorun çıkmadı. E ben de şimdi evdeyim. Üstümü değişmem gerekli de. Gittiniz mi? Hı, hmm. Çok güzel. Yeri kimseye söylemeyeceksiniz. Hı hı. Tufan'a bile. Neden bilmiyorum ama benden şüphelendi. Geçmiş olsun. Sağ ol. Dinlenmesi lazım. Nihan yalnız kalsın biraz. Galipciğim, e, biz istersen burada durmayalım olur mu? Kafeterya'ya gidelim hem bir kahve falan içeriz. Olur. Sen gelmiyor musun? Yok hayır ben biraz hava alacağım. Nihan. Bir bakar mısın? Önemli. Ozanlayım Emir görmüyor musun? Görüyorum. Ama benimki de akut bir mesele. Aman canım ben. Endişe edilecek bir şey kalmadı. Bak Ozan iyi aramızda. Ne söyleyeceksin Emir? Kafamda o kadar çok soru var ki ya. Ben sorgulamaya başlarsam çok derinlere ineriz ama. Benim çekinecek bir şeyim yok sevgilim. Emir Kozcuoğlu da yanlış yapmaz. Ve neden buraya çağırdın? Sana bir sürprizim var bu akşam biraz uzaklaşalım istiyorum. Şu anda ihtiyacım olan en son şey seninle bir yere uzaklaşmak. Ayrıca bu gece Ozan'ın yanında kalmam lazım. Efsane. Birini gönder, Riva'daki çiftlik evini hazırlasınlar. Bu akşam Nihan Hanım'la orada kalacağız. Asi kardeş dersine alacak. Galip, bana yardım edeceksin değil mi? Tabii tabii, sen hiç merak etme. Leyla Hanım'dan evi alacaksın. Ne o baba? Sen de mi giriyorsun ihaleye? Yani? Rakip mi oluyoruz yoksa? Sen de mi gireceksin? Karıma dedesinin evini hediye etmek istiyorum. Hayır ihaleye ben girmiyorum. Sen de girmiyorsun. Yok. İlhan'cığım bize biraz müsaade eder misin? Tamam. Ee, ben yukarıdayım. Çıkınca uğrayacak mısın? Yok hayır bu gece herkes çok gergin. Ben eve uğrarım. İhaleye girdim bile. Çekileceksin. Seninle ya da seninle bağlantılı birinin ihale listesinde bulunması ortalığı alevlendirir. Sonra bakarsın ihaleye Kemal Soydere gibi hiç anlaşamadığın biri de girer. O zaman evi riske ederiz. Başka bir derdin var senin. Niyetin ne? Bazı insanların gücü bana az veriyor Leyla gibi. Sana muhtaç olsun istiyorum. Ama neden? Tamam. Çekiliyorum. Ama sırf merak ettiğim için. Ne yapacağını görmek istiyorum. Ben de. Çok şükür. teşekkür ederiz Kemal. Zeynep bizi çok korkuttun. Ama şimdi bunu konuşmayalım. Merhaba Zeynepciğim. Nasılsın? İyi değilim ama olacağım. E şey ben e, beni kırmayıp Zeynep buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim. Ben sizin için bir şey yapmadım. sadece kardeşim için yaptım. Zeynep, hadi uzanın yanına geç. Rahatlasın orada. Biraz daha kal Zeynep. Kardeşimi size emanet etmiyorum. Malum, hiçbirimizin istemediği, desteklemediği şeyler oldu. Ama oldu. Eğer ki bu konuyla ilgili kardeşimi ezmeye kalkarsanız... ...karşınızda beni bulursunuz. Oho Kemal Bey. Ailemi karşınıza dizmişsiniz. Ultimatom mu veriyorsunuz? Esas olanı sizin için sakladım. Gelinimiz de dönmüş çok şükür. Bütün aile gözümüz yollarda Zeynep diye sayıkladı. Bize biraz izin verir misiniz Soydere kardeşler? Zeynep'i e fazla tutmazsan sevinirim Emir. Tabii tabii. Feci bir şeyin kıyısından döndük. Ozan'ın böyle bir hareket yapacağını bekler miydin Zeynep? Tabii ki beklemezdim. Ben onu üzmek için gitmedim ayrıca. Onu tahmin ediyorum zaten. Eminim başka bir sebebin vardır. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Duygularınızı mı anlatmaya çalışıyorsunuz? Ama farkındaysanız Soydere kardeşlerin pek de umurunda değil. Şunu demeye çalışıyorum. Sizce Zeynep Ozan'ı, Ozan da Zeynep'i yeterince tanıyor mu? Geçmişlerine bir iz sürsek neler çıkar acaba? Sen bana bir şey mi demek istiyorsun? Evliliğimizi kabul etmek zorun. Sana bir şey demeye çalışmıyorum. Yok. Evet. Genel konuşuyorum. Zeynep, hadi artık Ozan'ın yanına geç. Hem senin de aklın onda. Seni burada ilgilendiren bir şey yok. Hadi Ozan, canım. Ya ne yaptın sen ya? Yapamadım desem daha doğru olur. Sensiz bir dakika bile yapamadım. Beni yanlış anlamıyorsunuz değil mi Kemal Bey? Ben sizi hep doğru yerden anlıyorum. Merak etmeyin. Yani demek istediğim şu ki... ...mesela... ...bizim Ozan'ın geçmişte bazı haylazlıkları olmuş olabilir. Karım zaten biliyor bunları. Belki siz de biliyorsunuzdur. Ozan'ın haylazlıkları kızımızı üzmesin sonra. Geçmişte de günümüzde de sizin yaptığınız haylazlıkların üzerine çıkacağını pek de sanmıyorum. Çok eminsiniz. Beni hiç yanıltmadınız. Nihan beni tanımasa inanacak size. Nihan ikimiz de tanıyor. Kardeşimin kiminle evlendiğini araştırıyorum. geleceği bilmeniz mümkün değil. Ama geçmişi... bir şekilde öğrenmenin yolu vardır. Hep... Huzurlu akşamlar Emir Bey. İyi akşamlar ya. İyi akşamlar Kemal. Eks aşkını biraz fazla havalı gördüm. Sağlığından da şüphe etmedim değil. Bu kadar ama bazılarının asabını feci bozar. Hadi bize müsaade. Ben gelmiyorum merak etme. Hatta siz de gidin. Nasıl olsa Zeynep benimle. Çifte kovalar sizi. Nereye gidiyoruz? Sanıyorum özlediğim yere. Neden buraya geldik? Yıllardır gelmiyoruz, özlemişsindir diye düşündüm. Burayı özleyeceğimi mi düşündün? İçeriye hazırlattım. Şömine de yanıyor hadi. Burada mı kalacağız Emir? Bana bunu yapma. Ben burada kalmaya dayanamam. Dayanırsın karıcığım. Kötü hatıraları temizleme zamanı. İçimden bir ses, aklının o geceye çok takıldığını söylüyor. Vallahi pek hoşuna gitmeyecek sanki. Çünkü benim hiç hoşuma gitmedi. Bu Emir. Yengeyle birlikte Riva'da bir çiftliğe geldi. Yenge de zorla getirilmiş gibi duruyor. Çiftlik evi mi? Evet. Yani o adamla orada yapamazsın. Onu oradan hemen çıkarmam lazım. Bana bunu neden yapıyorsun? Sen bana bunu neden yapıyorsun? Neyi? Neden korkuyorsun benden? Benden korkman hoşuma gitmiyor. Benden çekinmen. Ben seninim. Buradayım. Hep yanındayım. Sonra kendini yalnız hissedersin. Başka arkadaşlar aramaya başlarsın. Gereksiz paylaşımlarda bulunup umut verirsin. Sonra ne olur ya? Bozulurum. Kıskanırım. Karım benimle bazı şeyleri paylaşamıyor diye düşünüp üzülürüm. Anlıyor musun? dokunulacak bir şey yok. Öyle mi? Ben huzursuzum ama. Karımın gözlerinde kendimi göremeyince sinirlenmeye başlıyorum. Yapma şunu. Böyle yaptıkça daha çok korktuğumu görmüyor musun? Söyle o zaman. Anlat. Neden benden uzak durduğunu söyle. Belki cevapları bendedir. Uzak taramana gerek kalmaz. Bak Emir. Evet haklısın. Son zamanlarda o geceyle ilgili kafamı kurcalayan bazı şeyler var. Ha şöyle. Anlat. Dökül kocana. Rahatlarsın anlat kocana. Evet aklımı karıştıran şeyler var. Burası senin kafanı açmaya başladı. Mesela? Mesela? Mesela şu kız. Ölen. Mezarı şurada. Bugüne kadar hiç sormadık sana. Sonuçta tapulu arazinde bir ceset var. Ve bu bir şekilde öğrenilirse... ...senin hepimizin başı belaya girer. Yani senin gibi bir adam bunu mutlaka düşünmüş olmalı. Değil mi? Düşündüm. Nasıl düşündüm diyorum. O sizin mezar sandığınız yer boş. Nasıl yani? Kız orada gömülü değil mi diyorsun yani bana? Aynen öyle diyorum. Senin de tahmin edeceğin gibi daha sonra başka bir problem yaşamayalım diye mezarı başka bir yere taşıttım. Nerede peki? Ama şaşırtıyorsun beni. Bunca yıl sonra sorgulamaya başlamışsın. Düşünmeye başlamışsın. Kocama güveneyim de sorayım dememişsin de... ...şimdi benden cevap bekliyorsun hemen. Ama ben sana bir ipucu vereyim. Sen sevdim bu dedektifçilik işini. Hiç şüphe çekmeyecek bir yerde. Bir mezarlıkta. Yedi tepeli şehrin, yedi diyara yetecek kadar mezarlığı var çok şükür. Herkesi de saklayacak geceleri. Cesedi gerçekten bir mezarlığa mı gömdün? Hangisine? Niye soruyorsun? Başına gidip dua mı okuyacaksın? Yoksa benim kazdığım mezarın derinliğinden şüphe mi edeceksin? Ben çok rahatsız oluyorum. Sen kocana güven. Sadece bana güven. Her canlı ölümü tadacaktır kadar nettir benim teminatım. Ozan'ın o gece öldürdüğü kızı ben bu şehirde yok ettim. Başka soru yok. Başka cevap da Alo. Nihan, Emir yanında mı? Evet. Telefonu hemen ona ver. Lütfen. Baba. Telefonuna neden bakmıyorsun? Yarım saattir seni arıyorum. Karımla baş başa bir gece geçirmek istedim. Başka bir yerinde sesini duymak istemedim. Beğendin mi? Şu anda Ankara'da bakanlıkta olması gereken evrağı imzalamayı unutmamış olsaydın... ...hepimiz için daha sakin bir gece olabilirdi. Ne demek bu? Bakanlıktan aradılar. Eksik evrak göndermişsin. Kemal Bey ne yine duruyor? Ama sıkıldım artık bu Kemal Tantanası'ndan. Bu NYZ şirketinin açığı değil, senin açığın. Ne yapmamı bekliyorsun gecenin bu saatinde? Bakanlıktaki çok önemli bir dostumuzu araya soktum. Ricacı oldu Evra hemen ıslak imzalı olarak bekliyorlar. Bu gece, şimdi. Tamam ben geçiyorum şirkete. Çok iyi tüfekarsın. <laughs> Gitmemiz lazım. Bir talihsizlik. Şirkete gitmem lazım. Zaten seni üşütüyor burası.